Merhaba değerli spor severler. Türkiye Futbol Federasyonu Trendyol 1. Lig ve Nesine 2. Liglerde bazı değişikliklere gitti. Şöyle ki 2025-2026 sezonunda 1. Lig'den 5 takım yerine 4 takım düşecek ve 2. Lig'de de 1. Lige yükselen takım sayısı da 3'ten 4'e yükseltildi. 4 takımın ikisi gruplarında lider olanlar doğrudan çıkacak. Diğer iki takım da playoff'lardan sonra 1. Lige yükselecek. Sevgili spor severler, Trendyol 1. Lig gelecek sezon 18 takım yerine yine 20 takımla oynanacak. Buna karşılık Nesine 2. Lig'de 38 yerine 36 takımla oynanacaktır. Sevgili spor severler, böylelikle federasyonun yapmış olduğu statü ve playoff değişikliğini sizlerle paylaşmış olduk. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin efendim.